Merhaba. Bu videoda size JBL PartyLight Stick'te ses algılamayı nasıl etkinleştirip devre dışı bırakacağınızı göstereceğim. Bunu yapmak için uygulamanızın PartyLight Stick'e bağlı olması gerekiyor. Çünkü bu ayar sadece uygulama üzerinden yapılabiliyor. Bu yüzden ister iPhone ister Android kullanın, Play Store veya App Store'dan indirebileceğiniz JBL PartyBox uygulamasına girin ve PartyLight Stick'inizi bağlayın. Oldukça basit. Sadece uygulamayı açın ve yakındaki cihazları bulmasına izin verin. Otomatik olarak bulacaktır. Şimdi burada ses algılamayı bulabilirsiniz. Sadece basitçe devre dışı bırakın ya da etkinleştirin. Etkinleştirildiğinde donmuş mod hariç tüm farklı modlarda çalışır. Çünkü donmuş modda sadece bir ışık vardır. Ama örneğin neon moduna ayarlarsanız büyük ihtimalle ortam sesini algılayacaktır. Açıkçası nasıl çalıştığını ve gerçekten fark edilip edilmediğini bilmiyorum ama öyle olması gerekiyor. Umarım bu video faydalı olmuştur. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.